Ee, bu dediğin taraflardayım ama evet,
Şu siyah araç senin mi? Ee, dön sağa doğru.
tamam.
Evet. Dinliyorum.
Gel istersen gezelim biraz.
Hmm. Sebep?
Hı hı. İşin var mı?
Ee, işim yok da neden geziyoruz onu anlamadım.
Konuşmak için.
Neyi?
Ya şu aramızda olan tatsızlığı ne bileyim gezeriz konuşuruz bir şeyler içeriz diye dedim.
Peki siz bunu İlker'le konuştunuz mu?
Ya İlker'le konuştum işte onu anlatmak için diyorum ya gel gezelim diye.
Hı hı. Peki.
Ne durumdasın?
Ya şimdi orada çok değişik bir gerginlik olunca ben hani
Dinliyorum.
Tamam, konum at bana sürekli.
içim rahat etmedi.
Hı hı.
Ondan dolayı bu konu hakkında seninle konuşmak, hani sorunları çözmek istedim. Çünkü İlker çok sevdiğim bir arkadaşım.
Telefonu gizli altına al. Ee, böyle bacağını sıkıştır telefonu fark etme. Konum atmaya devam et.
İlker ne dedi peki size?
Hı?
İlker ne dedi size?
Ya İlker kırıldığını söyledi normal olarak.
Bana mı kırılmış?
Yani evet biraz sana kırılmış.
Hmm. Niye ki ne demişim ki ona yani?
Ya galiba e, Cenk muhabbeti yapmışsın.
Konum.
Aha, şaka yapmıştım hatta üstüne.
Ondan sonra orada bir ya işte öyle ama onu şaka olarak algılamamış işte.
Hmm. Galiba taranmadan bombadan ölebilirim. Doğru bu arada. İlginç. Peki nereye gidiyoruz şu an?
beş saniyede bir at bana.
Öyle geziyorum ya belirli bir şey yok kafamda.
Paralel takip yapıyorum ben.
Neresi eserse işte. Ya demek istediğim şey şu aslında.
Hı.
Yani e, ne bileyim rica etsem acaba ondan özür diler misin bu konu hakkında?
İlker'den mi?
Evet.
Dilerim, neden dilemeyeyim?
Yani sonuçta hani sen de insansın.
Sonuçta onu kıracak bir şey yapmadım.
Evet ama işte o kırıldığını düşünüyor. Sıkıntı orada.
Ama bana o şekilde lanse etmedi mesela.
Hmm. Ya şimdi şöyle İlker çok fazla dışlanıyor aslına bakarsan. Çok fazla da dışlandığını düşünüyor.
Hı hı.
Yani bundan dolayı da e, yani hani lanse etmese bile bir süre sonra şey oluyor. Nasıl diyeyim sana?
Ne alıyor?
E, içine atıyor. Devamlı olarak içine atıyor.
Yine kapı yok sikeceğim. Ha, anladım ama bana söyleyebilirdi yani. Ben ona özellikle sordum dedim. Beni yanlış anladılar. Biz seninle dedim. Şaka yapmıştık sonuçta orada dedim. Evet doğru haklısın dedi bana.
Hmm.
Yani işte nasıl diyeyim sana, böyle şeyleri söyleyemez çok karşısındakine. Kırılır, içine atar, sonra işte yakın gördüklerine falan söyler.
Hı hı.
Anlatabiliyor muyum ne demek istediğimi?
Anladım. Ben onun numarasını alacaktım. Ee, sonradan aceleye geldi. Siz orada bana e, şey yapınca,
Hı hı.
böyle ileri geri konuşunca mı diyeyim artık?
Biz mi ileri geri konuştuk?
Evet.
Ya orada normal olarak tansiyonlar yükseldi işte. Onu demeye çalışıyorum ben.
Evet.
Devam.
Zaten benim içimin rahat etmediği kısım da bu. Allah.
Hmm. Ya ya göz yamışması ya bir şey yok.
Sen orada mı oturuyorsun?
Ee, evet.
Hmm. Kimlerle yaşıyorsun peki?
Hmm, Kimlerle yaşıyorsun derken arkadaşlarımdan mı bahsediyorsun?
Aynen.
Ee, Evil, Black.
Konum.
Black nereden çıktı? Ee, Kayra, C J, Damien Cameron, Igor. Tanıyor musun hiçbirini?
Hmm. Yani şeyi tanıyorum, Kayra'yı tanıyorum. Bayağı önceden tanıştık. Başka kim demiştin?
Ee, Igor, Evil, C J, Damien Cameron.
Ha.
Konum.
Igor'u da tanıyorum. O da çok yakınımdır benim.
Hı hı. Abi Blake dedim bir daha amına koyayım. Ee,
Güzel yani. Ee, aslında tanışmamamız bile şey olmuş, değişik olmuş biliyor musun?
ha, olabilir ya, ben Amerika'ya çok gidip geliyorum da. Müzik işleri olsun vesaire.
Hmm. Rap mi?
Değil mi? Evet.
Ee, bir tarzın var mı peki?
Ee, yani genelde trap, battle.
Hmm.
Aha. Sanki bir tık falandık ya.
İyi, güzel.
Sen kapıdan çık ananı sikeyim. Ee, dinler misin rap? Şu an karakterim kanıyor.
Arada bir dinliyorum.
Mesela kimi dinliyorsun?
Hmm. Yani Nightclub'u falan dinliyorum.
Hmm, anladım. Neden durduk?
Yo, bir şey olmadı ya. Şu telefon bir bakacağım, kapandı gibi de.
Hı hı, bekliyorum. Tamam anne yapacağım. Tamam.
Hadi iyi geceler anne. Sanki bir tık yarraydık ya. Abi çok merak ettim. Merak ettim, bakacağım. Ama hani şey yapmayacağım. Okey.
Peki şey diyeceğim. Ee, bu
Bilmiyorum.
rap yapıyorum dedin ya sen.
Hı hı.
Ee, yani merak ettim.
Şu an patladık sanırım.
Yazıp söylediğim bir şarkı var mı şu an aklında yani ne bileyim.
Şu an söyleyebilecek durumda değilim ya.
Niye?
E, Ses tellerim biraz rahatsız da.
Ha.
Abi oyun kasma artık, lütfen kasma, bak atamıyorum.
Lan.
Yani özellikle ben bu arada o orada yaşanan gerginlikten dolayı kendi adıma özür diliyorum.
Hı hı.
Oğlum biraz daha hızlı amına koyayım.
Yani sonradan sana karşı çok önyargılı yaklaştığımı düşündüm. Açıkçası bana göre hoş bir çocuksun da.
Ben mi?
Evet.
Ee, bir tık yalan sezdim sanki ben orada.
Neden?
Bilmem, inandırıcı gelmedi. Neden inandırıcı gelsin ki? Hmm. İniyor muyuz? Yoksa araç mı bozuldu?
Araba bir durdu şu an anlamadığım bir şekilde. Bir inip baksam mı şu motora?
Ben mi?
Ben bakayım ya. Yani yardım etmek istiyorsan tabii sen de inebilirsin.
Ben anlamam arabadan.
Şöyle arka taraftan bir açayım.
Abi de ama bekle bayağı, bakayım ben de.
Oğlum konum aynı konum durdururuz mu?
Bu arabalar da çok lüks, motorundan bir türlü anlamıyorum.
Hı hı. Bakalım. Abi anlamaz ki.
Kaldır, kaldır ellerini.
Şşş.
Siktim belanı.
Ah. Ah. Ah.
Ah canım, istemeden oldu biliyor musun?
Ah.
Gerçekten elim kaydı.
Ne oluyor?
Ah.
Aa!
Ah.
Aa!
Ah. Ulan çok güzel rol döndü bu arada.
Aa!
Mükemmel rol döndü bu arada. Mükemmel. Ah. Ah. Sen şu üstündekini al. Üstündekini al. Ben gel arabaya geçiyorum.
Attı araca, attı araca.
Orospu çocukları öldü.
Ne oldu?
Orospu çocukları öldü.
Neredesin?
Kapatıyorum. Mahalleye gelince konuşuruz.
Vuruldun mu sen?
Tamam, geliyorum oraya.
Bacağımdan vurdu piç kurusu. Anasını sikeceğim onları. Aga be. İşte bu. İşte bu.
Güzel. Çaktırmadın telefonu. Helal olsun.
Mükemmel rol bu arada. Bak mükemmel rol. Aa, aldım silahını.
Aldım aldım.
Çocukları. Sikeceğim onları. O ilk yeri de sikeceğim. Ee, şey diyeceğim C J.
Sıkacağım amına koyayım bir ha.
Radyodan bizim şarkıyı açsana. <laughs> C J kalp alalım. Yeah. Beni bir hastaneye götürsene. Ama önce mahalleye gidelim. Şu üstündekileri bırak sen. Ne alaka amına koyayım ya.
Ekibim tehlike, kıçını kolla. Sokakta tehlike, kaçılın oradan. Ver sesimi sonla, yankılansın Santos. Yansın ortam, ekibim Santos'un asıl sahibi. Sokak bir mahkeme, adımız hakimin eş anlamlısı. Tanı bedeve de bizi tüm mahallemi. WhatsApp bitches geri döndüm, ara verip özledim dostlarımı, mahallemi, illegali galaksinin her yeriyim paralelim. Bizde battle mı cevaplayayım yara verir homie. Yokluğunda gelişmeler bir hayli komik, maske altında sesimiz yaratıyor panik.
Abi orada büyük ihtimal heyecandan şey yaptı bu arada.
Veriyoruz hepinize biraz vakit ama zaman doldu, taviz yok. Fakir felek yaratıyor deprem, konumuma baskın deleniyor şakaktan Rayat'ın kaskı. L S P D tahammül kalmadı çavuşun ticaret hatırını sabrım çok mu açık ne içimde ukde, inan işimiz yok asla sulhle. Elimde akrep durmadan tarıyoruz, belanı arıyorsan hadi bana küfret, hadi bana küfret ve telefona sarıl. dokuz bir bir bizi iyi tanır, çağır herkesi yine de kalmaz tanık. Varsa da kesildi kaskatı beyninde travma sebebi biziz ve temizli sicilli psikolog seçip de geçecek fazlaca tedavi.
Şu orospu çocuğuna bir mesaj atayım.
Yine de aklımda vahşeti yarattı ekibim kahredip hepinize ensene nefesimi soğuk vuruyor. Bizim hedefimiz ileri, yolun sonu yok. Birileri etrafta adımızı soruyor. Bilekte bize ve yanında soluyum hemen. Tehlike biziz, taklidi kesin. Tahrip edesimiz var sizi, dökülen kanizi evinizi tarif eder bas bize bahsini.
Kolla, sokakta tehlike, kaçılın oradan, ver sesini sonda yankılansın Santos. Yansın ortam, ekibim Santos'un asıl sahibi. Sokak bir mahkeme, adımız hakimin eş anlamlısı. Tanı bedevede bizi tüm mahallemi. Ekibim tehlike, kıçını kolla. Sokakta tehlike, kaçılın oradan, ver sesimi sonda yankılansın Santos. Yansın ortam, ekibim Santos'un asıl sahibi. Sokak bir mahkeme, adımız hakimin eş anlamlısı. Tanı bedevede bizi tüm mahallemi.
Kanka kapatayım mı kaydı, ne diyorsun, tamam mı?
Aga be, bir de dervişe falanım. Ah.
Nereden vurdular?
Bacağımdan vurdu orospu çocukları.
Bekle tamam. Bekle.
E, kesin heyecanlandı o yüzden vurdu amına kodumu. Orospusu.
Bekle sen mahalleye bırakacağım seni.
Hı hı.
Mahalleye git doktor bulmaya çalışacağım.
Şey şey hastaneye gidemez miyiz?
Hastaneye gidemeyiz.
Mahallede simit var.
Hı hı.
Beni simitin yanına bırak.
Tamam. Atla burada çabuk. Tut bacağına bir şeyler sar.
Bandanam sarılı.
Tamam.
Ah.